Kıymetli kardeşlerim, hadis kitaplarından bahsetmiştik. Sünenler, camiler, musannefler demiştik. Devam ediyoruz. Müstahrecler. Kıymetli kardeşlerim, bir hadis kitabında bulunan hadislerin kitap sahibinin senedinden farklı bir senetle rivayet edilmesi suretiyle meydana gelen, oluşan, yazılan kitaplara, eserlere müstahrec denir. Mu'cem, ravilerin adlarına göre alfabetik olarak düzenlenmiş hadis kitaplarına mu'cem denir. Sorulabilir. Ravilerin adlarına göre alfabetik olarak düzenlenmiş hadis kitapları aşağıdakilerden hangisidir diye şıklarda müstahrec, müstedrek, tahric, zevat ve mu'cem verilir. Cevap mu'cemdir. Ravilerin adlarına göre alfabetik olarak yazılmış, düzenlenmiş kitaplara mu'cem denir. Müstedrek, bir müellifin şartlarına uyduğu halde kitabına almadığı yahut alamadığı, zamanın ömrünün yetmediği e, dolayısıyla kitabına almadığı hadislerin derlendiği, düzenlendiği, yazıldığı, toplandığı eserlere müstedrek denir. Tahric, hadisin isnadıyla birlikte alınıp nakledildiği kitaplardır. Bir diğer ifadeyle kıymetli kardeşlerim, hadislerin asli kaynaklarını ve isnatlarını belirleme yöntemi diye de tahric ifade edilebilir. Zevaid, bazı hadis kitaplarında kıymetli kardeşlerim yer aldığı halde muteber hadis kaynaklarında bulunmayan rivayetleri bir araya getiren eserlerin ortak adına da zevaid denir.